Güneşin haritamızdaki ev konumu, kişiliğimizi geliştiren deneyimlerin hangi hayat alanında ortaya çıktığını gösterir. Güneşin bulunduğu evin konularında daha güvenli hareket edip kendimizi iyi ifade edebiliriz. Horoskopta Güneşin dördüncü evde olması Yengeç burcu özelliklerini yansıtır. Burada evcil bir güneş vardır. Aileye ve ev ortamına bağlı bir yapı verir. Kişi için güvenlik duygusu çok önemlidir. Bu ev insanının dışarıdan görünmeyen köklerini, iç dünyasını, gizli duygularını da gösterir. Evde zaman geçirmek ve evde çalışmak bu kişileri mutlu eder. Vatanlarına, doğdukları yerlere bağlıdırlar ve uzağa gitmek istemezler. Aile büyüklerinin ve ebeveynlerinin yaşamlarındaki etkisi de çok fazla olabilir. Ailelerini sahiplenen, onlarla gurur duyan kişilerdir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz